Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Murat Nazlı'sına kavuştu. Nazlı şu anda sapasağlam ve e, bir an önce Zeynep'i görüp e, hasret gidermek istiyor. E, tabii Murat da Nazlı'yı artık konağa götürmek isteyecek. Çünkü Ömer'le arasında bir şeyin olmadığını öğrendi ve kesinlikle e, Nazlı ile Murat'ın birbirlerini sevdiği artık herkes tarafından biliniyor. E, panikleyen tabii ki Melek ile Asude var. Şu anda onlar da e, ağzından kaçıracağı laflardan dolayı e, zora girecek onların planları. Murat onları duyuyor ve kesinlikle bunların e, bir şeyler çevirdiğini, e, Nazlı ile ilgili bir konu olduğunu düşünüyor. Nazlı ise e, kendisini kaçıran Rüstem olduğunu söylemiyor çünkü Rüstem'in tehditlerine maruz kalmış durumda ve e, şu anda bu olayı gizlese de e, bundan dolayı babası onu konağa göndermek istemiyor çünkü Rüstem'in onu kaçırdığını bilmiyor. Ancak bütün ısrarlarına rağmen e, Nazlı konağa geri dönecek ve kesinlikle Nazlı e, Zeynep'i yalnız bırakmayacak ve bu durumda Murat'ı oldukça mutlu edecektir. Artık güzel sahneler karşımıza çıktı ve e, bu dizimizin de sonuna mı yaklaştık diye aklımıza geliyor. Çünkü yeni bir günlük dizimiz de başlıyor, Yazgı. Bundan dolayı artık e, bu Canım Annem dizisi final yapabilir. Furkan ile Era arasında da e, oldukça ilginç gelişmeler var. İyi seyirler.